Allah'ım. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ölmüşlerimizin ruhları için, dualarımızın kabulü için, soframızın bereketi için Allah rızası için lillahi el Fatiha.
Hocamızı da bulduk, tamam.
Çok değerli Zeydef'imizin yönetim kurulu üyeleri, değerli arkadaşlar, dernek başkanlarım, hepiniz bu akşamki toplantımıza hoş geldiniz. Ee, malumunuz hayli bir zamandır Zeydef'imiz toplantı gerçekleştirmedik ama hep sahadaydık. Ee, bu akşamki toplantımızda bazı gündemlerimiz var. Ee, bu gündemleri hem sizlerle paylaşmak hem bunları bazı karara bağlamak, ee, bundan sonra da yol haritamızı belirlemek için böyle bir Zeydef Genel Merkezi'nde toplantı düzenledik. Ee, bu anlamda toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. E, tabii ki Zeytinburnu'ndaki bulunan siyasi partilerimizi e, ve Zeytinburnu'nda kaymakamlığımızı, emniyetimizi ve belediyemizin emniyeti daha ziyarete gidemedik. E, siyasi partilerimizin tamamını bir ziyaret yaptık. Bu anlamda e, güzel oldu. En azından sahadaki e, bazı söylentilerin de önüne geçmiş olduk. Bu anlamda siyasi partilerimizle birlik ve bütünlük içerisinde onların düşüncelerini ve bizim düşüncelerimizi de onlara aktarma fırsatı bulmuş olduk. Diğer taraftan e, tabii ki emniyet ve belediyemizi ziyaret edeceğiz inşallah en yakın zamanda. Bununla ilgili de zaten WhatsApp grubumuzdan e, günlük programımızı paylaşıyoruz. Onu da paylaşacağız. E, ondan sonraki süreci e, Zeytinburnu içerisini bitirdikten sonra onu bir paylaşım yapacağız tekrar. Yani e, nasıl bir yol haritası belirleyeceğimizi. Ve e, bu akşamki gündemimizden bir tanesi de e, geçen kahvaltıda belediye başkanımızın ve kaymakam beyin olduğu bir toplantıda, kahvaltıda demiştim bir tüzük çalışmamız var diye. Bu tüzükle alakalı bir tüzük, örnek bir tüzük, bir hazırlık yaptım. E, yaklaşık otuz iki madde e, bir tüzük. E, bununla ilgili e, tüzüğümüzü çalışacağız. Bu tüzükten e, maddeleri Zeydef'e uyarlayacağız. Zeydef'in tüzüğünü e, belki de tamamını değiştireceğiz. Yani bu yeni güncel haliyle bununla ilgili de bir komisyon oluşturacağız. Bu komisyonun e, çalışma şekillerini e, size söyleyeceğiz ve komisyonun bir başkanı olacak. E, bu başkan da e, söyleyeyim sırası gelmişken düşüncemi, fikrimi size aktarayım. Komisyonun içerisinde ben kendim olacağım. Çünkü son dönem bir Zeydef başkanlığı yapıyorum. Ve Zeydef'in aksak yönlerini ve giderken tüzükteki aksaklıklarını, neler olduğunu, tartışmalı bazı noktaları sizler de biliyorsunuz. Oralara girmeyeceğim ancak bu tüzüğün e, güzel bir tüzük olmasını ve e, bizim e, Zeydef'in e, bundan sonraki süreçte tartışmaların ortadan kalkmasını sağlayacak tüzük olması için kendi tüzük komisyonunun başkanlığını üstlenmek istiyorum. Ve içerisinde avukat Mustafa Göksu, Konya Bozkırlar Dernek Başkanımız, kendisiyle görüştüm. E, o da e, ben dedi tamam dedi, gereken neyse dedi çalışmayı yaparız dedi. Bir de e, burada yine biraz sonra oylamasını yapacağız ama sırası gelmişken söyleyeyim.
E, Sivaslar Dernek Başkanımız Türkan Hanım burada kendileri. O tüzük çalışması içerisinde onun da ben bizzat olmasını istiyorum. E, kendisi hem donanımıyla hem de içimize renk katacağına inandığım için o tüzük komisyonu içinde olmasını istiyorum. Bu tüzükle alakalı geniş bir çalışma yapacağız. Biz zaman zaman komisyon bir araya geleceğiz. Bununla ilgili size bilgilendirmeyi yapacağız. Ee, kısa yine tüzükle ilgili bilgi vereyim. TÜZÜK biliyorsunuz malum Zeytinburnu Dernekler Federasyonu her ilden bir dernek alabilir maddesi var. Bu madde bizi bir elimiz ayağımızı bağlıyor. Ancak bu maddeye dokunmayacağız. Bu madde duracak. Bunun yanında anlatmıştım. E, ZEYDEF'in bir meclisi oluşturacağız. Meclis çatısı olacak. Onu da burada madde halinde e, geniş şekilde çalışma şeklini e, gösteriyor. Ve bu ZEYDEF Meclisi'nin çalışma şeklini TÜZÜK'te olduğu gibi komisyonumuz son halini verdikten sonra, yani ZEYDEF'e uyarladıktan sonra bunun bilgilendirme toplantısını burada yapacağız. Ee, onun yanında yine aynı şekilde ta baştan beri gelen e, kurucu başkan Yıldıray Baş'ın da kendilerinin de ifade ettiği e, bir başkan en fazla iki sefer seçilebilir maddesi var. Kendisi de bunu e, toplantımızda bize izah etmişti. E, bunun e, tek dönem iki yıl, tek dönem üç yıl. Artık hangisi uygun olursa yine komisyon kararına bırakacağız burasını. E, tek döneme düşüreceğiz. E, bunun dışında e, ZEYDEF'in üye alamadığı dernekleri de meclis çatısının altında barındıracak ve meclis divanının da bir tane başkanı olacak. Divanın e, başkan yardımcısı ve katip üyesi olacak. Aynı seçim yaptığımız gibi. Burada panellerin düzenlendiği, e, söyleşilerin yapıldığı, e, toplantılar düzenlenecek ve bunu e, meclis divanı organize edecek. Onun e, çalışma şeklini de dediğim gibi e, orada biz ZEYDEF'e uyarladıktan sonra geniş bir açıda bunu tartışacağız. Yani oldu bittiye getirmeyeceğiz. Bu konuyu yani son bir kere TÜZÜK Kongresi yapacağız ve bununla ilgili bir daha hiç kimse bir şey elleyemeyecek yani. O hale getireceğiz. Onu da söylemiş olayım. Tabii ki ZEYDEF'in yine ben kahvaltı programında söylemiştim. Kadın kollarını oluşturalım demiştim. Kadın kollarını oluşturmamız lazım. Ee, müsaade ederseniz e, içimizde bir tane bayan olarak hem dernek başkanı Türkan Hanım, e, sizler de müsaade ederseniz, kabul ederseniz ben Türkan Hanım'ın kadın kolları başkanı olmasını da e, sizlere öneriyorum. E, oylamanızı da bekliyorum şimdiden.
Hayırlı olsun.
Evet, bakalım. Ben de başta olmak üzere. Hayırlı uğurlu olsun. Herkes oy veriyor herhalde. Kabul etmeye yok. Davut Bey, ne?
Ben...
<laughs> Çekişmeli mi durdu?
Abi hayır, daha selamünaleyküm dedim, iki tane görev verdim başkanım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Fazla.
Ee, Türkan Hanım e, biliyor çalışmaları, sıkıntı yok. Onda e, biz ona güveniyoruz. Diğer tarafından gençlik kollarıyla alakalı bir atama yapacağımızı söylemiştik. Ancak bizim gençlik kollarının geçmişten bir çalışmamız iki bin on sekizde olmuştu. O e, malum e, Covid dönemi, seçim dönemi falan derken hepsi araya girdi. Biraz böyle akamete uğradı. E, orada da yine bir atama yapıp yani bir gençlik yapısı en azından gelecek döneme e, arkadaşların e, rahat hareket edebilmesi için bir yapı oluşması lazım. Onu da hepimizin yine kararına uygun bir arkadaşımızı, Zeytinburnu'nda gençlerin içine donanımlı, bu işe elverişli bir genç arkadaşımızı belirleriz. Şu anda benim aklımda bir iki isim var. Bu isimlerle görüştüm.
Aman başkanım, Türkan Hanım söylemeyin.
<laughs> E, bu konuda e, orayı geçtik.
Türkan Hanım mı?
Orayı geçtik. Genç bir arkadaşımız olacak. E, ama buraya elverişli bir arkadaş. Aklınıza bir isim varsa benim için yöre fark etmiyor. Nereli olduğu önemli değil.
Ee, sanki şu an resim çekiyor gibime geliyor ama o olabilir mi bilmiyorum.
Ama Zeydef'e faydalı. Kim? Yok, olmaz. O olmaz.
<laughs> Genç mi biraz da?
Ee, o olmaz.
Genç.
Ee, ama burada donanımlı e, bir arkadaşımızı.
Dilmaz genç. Dilma <laughs> genç beni
Çünkü
En genç sensin.
seçtiler ha.
gençliğin kısa bir özetle geçmek istiyorum bu konuda. Gençlik bizim için çok önemli. Bizler sonuçta buralardan geleceğiz ve geçeceğiz. Ama derneklerimiz ve federasyonlarımız kalıcı. Bu anlamda gençlere de bir örnek teşkil edebilmek için bizim onlardan yararlandığımız, onların da bizlerin tecrübelerinden yararlandığı bir e, gençlik olmalı. Yani bu anlamda donanımlı bir genç olmalı. Yani hani tabii bütün gençler bu işe belki elverişli olma ihtimali yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Toplumun gerçeklerini biliyoruz. Ancak buraya elverişli bir arkadaşımız. Sizlerin de kabul edeceği tabii ki, yönetimi kabul edeceği ve dernek başkanlarının kabul edeceği bir genç arkadaşımızı buraya yardımcı oluruz. Oluruz diye düşünüyorum. Ve e, yeni derneklerimiz Sivaslar Derneğimiz Türkan Kılıçoğlu hanımefendi. Gerçi alın, kabul etmeden önce bir iki görev yükledik ama e, son maddeye onu bırakmıştım. E, yine Tokatlar, Tokat Kışla Köyleri adına dernek başkanımız yolda geliyor. E, Tokat Kışla Köyleri Derneğimizi Zeydef'e kabul ediyoruz. Ve Kahramanmaraş Derneğimiz Necati Kalem kendileri yönetimine burada hoş geldin diyoruz. Ve e, üç tane derneğimizi, bir derneğimiz daha var. O derneğimiz çünkü kendileri burada yok. Onlar da kararlarını almadılar da ama alacaklar. Onları da aldıktan sonra kabulünü yapacağız. Ee, bu anlamda benim söyleyeceklerim e, burada bunlarla e, sınırlı olmak üzere. Ben bundan sonraki süreci sizlerle e, istişare şekline getirmek istiyorum. Gündemde biraz da size bırakacağım. E, sizlerin de fikirlerini ve önerilerini alacağız. E, ona göre bugün akşam şekillendirelim ki e, yani bu konuyla alakalı fazla şey olmasın. Tabii ki WhatsApp grubundan yine bu işlerin gidişatını paylaşırız. Ee, tekrar acil bir toplantı yapılması gerekiyorsa da toplantımızı yaparız. Ama tüzük çok önemli. Kadın kolları, gençlik kolları çok önemli. Yeni aldığımız dernekler önemli. Alacağımız derneklerimiz önemli. Bunları çalışmalarını zaman zaman sahada yapıyoruz ve arkadaşlarla diyalog halinde hep birlikte bu işi getirmeye çalışıyoruz. Eksiklerimiz var mıdır? Vardır. Ama elimizden geldiği kadar samimi bir şekilde eksiklerimizi gidermeye e, ve Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Evet, Tokat Kışla Köylerinden de geldiler. Hoş geldiniz.
Aleykümselam. Hoş bulduk abi.
Sandalye çekiyor.
Şöyle bir sandalye alalım arkadaşlar sizi.
Tamam.
Evet, sandalye çekin. Evet.
Tabii ki yine bir tane derneğimiz Yaşar Başkanım burada. Onunla bizim bir görüşmemiz vardı. Bu konuyu dernekçilik hakkında onu da bir yine tekrardan güncelleyeceğiz bu konuyu. Ama e, dediğim gibi arkadaşlar da geldiler. Tam kışla köyleri konuşuyorduk. Siz geldiniz, hoş geldiniz. E, üç tane derneğimizin e, bu akşam oylamasını ve kabulünü gerçekleştireceğiz. Sivaslar Derneğimiz, Kahramanmaraş ve Tokat Kışla Köyleri Derneğimizin kabulünü gerçekleştireceğiz. Bu anlamda hemen arkadaşlar da gelmişken bir Türk çalışmamız var, iş Türk çalışmamız ve e, kadın kolları ve gençlik kolları alakalı konuşmalar yaptık. Bu anlamda istişare bölümüne geçmeden siz de geldiniz. Hoş geldiniz diyorum. Ben e, tek şeyle oylayalım istiyorum. Usul yerini bulsun. E, Sivaslar Derneğimiz, Tokatlar ve Kahramanmaraş Derneğimizi Z D F kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler hayırlı uğurlu olsun. Ben şimdi kısa...
Tokat kabul etmiyor musunuz?
Yok ben hani e, şey olarak
Evet, evet, problem. <laughs> Sıkıntı yok.
Kabul edin.
Dilman Başkanım, e, şey, şey yapmıyorum.
şimdi üye olmadan oy kullanmak eyvallah.
Tamam verim, sıkıntı yok, problem. Burası samimi bir ortam. Ee, ben şimdi hemen kısa kısa dernek başkanlarımıza bir duygu düşüncelerini almak istiyorum ve bu konuda e, ilk hem Çiçeğiburnu'nda Kadın Kolları Başkanımız hem de Z D F yeni üyesi olan Türkan Kılıçoğlu Sivaslar Dernek Başkanımıza sözü bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle böyle bir ailenin içinde olmaktan gerçekten çok mutluyum. Yalnız başkanım ilk ben katılırken tek <laughs> o nedenle de inşallah hep beraber güzel şeyler yaparız. Ee, bir geçmişimiz var. Kongremizi yeni yaptık. Genel kurulumuzu yeni yaptık. Ee, biz de kararımızı aldık zaten katılımıyla alakalı görüşmüştük sizinle.
Evet, biliyorum.
Zeytinburnu'nda çok fazla Sivas olarak e, sesimiz çıkmıyor ama İstanbul'daki otuz dokuz ilçenin on yedi tanesinde ilk sıradayız. E, yaklaşık İstanbul'da da yedide bir, yedi kişiden bir kişi Sivaslı. O nedenle biraz e, sayıcı olan nüfusumuzu nüfuza çevirmeye çalışacağız inşallah e, geç, önümüzdeki günlerde. E, Z D F'in çatısı altında olmaktan gerçekten onur duyuyorum. Mehmet Başkanımla çalışmak e, ayrı bir zevk zaten. Ben de kadın kolları olarak nasıl bir politika izleyeceğiz?
Teşekkür ederim.
Öncelikle yönetim kadrosuyla alakalı.
Tabii ki yönetim oluşturmanız lazım.
Hı hı, yönetimle alakalı aynen.
Onun detaylarını konuşuruz.
E, elimden geleni yapacağım.
Evet.
E, S T K'lar çok çok önemli olduğumuz e, zamanda biliyorsunuz. Birliğin, beraberliğin, dayanışmanın e, gerçekleştiği ortamlar. Bunun devamını hep beraber getiririz inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Pardon, hayırlı olsun. Hayırlı.
Hayırlı uğurlu olsun. Ee, şimdi de konuşmasını yapmak üzere Kahramanmaraş Dernek Başkanımız Necati Kalem Bey, buyurun.
Taylan abi çekerken heyecanlandırmaz mı? <laughs>
Sıkıntı yok. Burası aile meclisi.
Değerli dernek başkanlarım, federasyon başkanımız, Zeytinburnu Kahramanmaraşlar Derneği iki bin on dokuzda kuruldu. Bir fiil Zeytinburnu Zeydef'in verdiğimiz olmasa da birçok ülkenin ve illerin vatandaşının yaşadığı Zeytinburnu'nda kardeşlik duyguları içerisinde e, derneklerimizin her zaman hüznünü ve acılarını paylaşmak amacıyla bu çatı altına girmiş bulunuyoruz. Hayırlı olsun diyorum her şeyden önce.
Teşekkür ediyorum. Evet, Tokat Kışla Köyleri adına buyurun.
Ee, öncelikle hepinize saygıyla selamlıyorum.
İsim pardon.
İsmim Sinan Varlı.
Sinan Varlı.
Kışla Köyleri Dernek Başkanı. Ee, öncelikle bu tablo burada olmak da güzel bir şey. Biz de e, iki bin on yılından beri Zeytinburnu'nda dernek olarak, Kışla Köyleri Derneği olarak faaliyet gö- göstermekteyiz. Ee, hanımefendi dediği gibi Tokatlar'da, İstanbul'da büyük bir sayı içerisinde, Zeytinburnu'nda da bayağı yüksek derecede bir nüfusa sahip. Ee, yani böyle bir faaliyetin içinde her zaman olmak isteriz. Ee, oyladığınız için de teşekkür ederim. Bu aileye kabul ettiğiniz için. Diyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi tabii
Hepinize hayırlı akşamlar. Ee, yeni katılan dernek başkanlarına, e, kadın kolları yapacağı bundan sonra görevler, başarılar diliyorum inşallah. Hep birlikte Zeytinburnu'nun birlik beraberliğine katkı sağlamak amaçlı buradayız. Bir amacımız yok başka şeyler gibi. Amaç belli, niyet belli. Niyet hayır, akıbet hayır diyorlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
evet, Hüseyin Bey, Genel Sekreterimiz.
Ben de yeni gelen başkanlarıma hepsine hayırlı olsun diyorum derneklerle beraber. Davut Başkan'ın dediği gibi yani bizim burada yaptığımız, yani sizin derneklerde yaptığınızla aynı bir şey. Yani kaynaşmak, Zeytinburnu'nun birbirimizle kaynaşmak, e, geliştirmek birbirimizin kaynaşmamızı önemli olan bu yani. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, Türkan Hanım buyurun. Tekrar size.
<laughs> Tüzükle alakalı yapılan e, sanırım diğer küçük dernekleri de alabilmek adına yapılıyor değil mi şu anlamda?
Evet, aktif olan. E, çünkü şöyle bir şey var.
Aktif olan.
Bize gelen taleplere bakın. E, içimize giremeyip bizle beraber gönül birliktelik yapmak isteyen insanlarımız var.
Hı hı.
Ancak biz bunu resmi üye yapamıyoruz. Resmi üye yapamadığımız için bazı buradaki dengeler o lazım. Yani bunun bilinmesi açısından söylüyorum. Bu meclis çatısını oluşturarak oradakileri de bu arkadaşların yani e, sistemlerini gidermek ve bizlerle beraberliğe katkı vermek adına e, yani içimizde mesela hakikaten e, öyle dernekler var, güçlü dernekler de var.
Hı hı.
Yani, yani küçük bir dernek, köy derneği gibi gözüküyor ama Güçlü demek, yani ben şunu diyorum, güçlü bir e, S T K, güçlü bir Zeydef, ben e, güçlü bir Zeytinburnu oluşmasında İstanbul'da daha e, aktif bir Zeytinburnu oluşmasına katkı sağlayacağını inananlardanım.
Hı hı. Aynen öyle.
E, bunun için de e, Zeydef'in ne kadar güçlü olursa ve e, ne kadar biz burada fikir birlikteliği oluşturursak veya farklı fikirleri burada toplarsak bence Zeytinburnu'nda da çok büyük katkı sunacağımıza inanıyorum.
Değil mi?
Onun için güçlü Zeydef.
Başkanım, başkanım özür diliyorum. Erol Başkan'ın oğluna
Başkanım özür dilerim, bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Benim küçük olana dükkanında araç çarpmış da ben geleyim mi?
ufak bir kaza oldu.
Müsaade eder misin?
Aman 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 aman. Tamam hemen başlayalım. Geçmiş olsun.
Hayırlı
Çanakkale Bigallar Dernek Başkanımız. Ona da hem başsağlığı diliyoruz. Herkese de selam vardı. Onu da unuttuk söyleyelim. Ee, annesine de Rabbim rahmet eylesin diyoruz. Mekanı cennet olsun. Ee, bir taziyesine de birlikte müsait olan arkadaşlarla İsmail Başkan geldikten sonra takip edelim Hüseyin abi. Ona bir ziyarete gidelim, bir taziye dileyelim. Ee, devam ediyoruz. Evet Yaşar abi sen.
Ben Yaşar Yukarıkozan, Çankırı İş Adamları Derneği, Yeşilgaz Spor Kulübü, Kıyısaköy Vakıf Başkanlığı'na bıraktık şimdilik. Buralarda yönetimindeyiz.
Eyvallah.
Herkese de hoş geldin diyorum.
Sağ olasın. Buyur abim, sizi tanıyalım.
Genç başkan.
Kahramanmaraş, Bektaş Kara Kahramanmaraş.
Evet.
Ticaret Başkanı yönetimdeyim yani.
Gelenek yönetim kurulu üyesi.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş geldin abi.
Ömer abi hem hocamız, ikinci hocamız da oldu, bir sohbetimiz vardı.
Allah
Enver Ata.
Ee,
toplumuna hayırlı uğurlu eylesin. Rabbim pişman eylemesin. Allah herkesin gönlüne göre eylesin.
Amin.
sağ olasın. Kahramanmaraş Derneği, evet.
Ben de Kadir Ünver, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Konya Bozüyük Karacabey'de. Şimdi bir torun dedesiyim.
Maşallah.
Ee, ben burada e, garibim, burada demircilikle uğraşıyorum. Ee, Selvi Spor Başkanlığı yapıyorum. İki dönem muhtar adayı oldum. Aranızda da bulunmaktan kıvanç duyarım. Her zamanki gibi e, toplumun olduğu yerlerde, e, insanlara faydalı olan yerlere her zaman için gönlümde razı, kendimde vücudumla maddi manevi her türlü varım diyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Toplumun olduğu yerlerde. Sağ olun, var olun.
Yeşiltepe'nin aday değil mi?
İnşallah e, <laughs> Yeşiltepe, bakın her siyasi partilere de gidiyorum başkanım. Özellikle Mehmet Başkanım. Çağrılan yere giderim. Her yere gidiyorum.
Eyvallah.
Ama e, tabii ki buradan da açıklama yaparım.
Yok yok.
Yeşiltepe muhtar adaylığımı da bir yıldır açıklama yapmışım.
Onu yap. Eyvallah.
Sanalda herkes tanıyor, biliyor. Ee, inşallah Rabbim ama bu görevi yazacaksa yazsın diyorum. Teşekkür ederim. Ben burada oy istemeye gelmedim. Ama her yerde de istediğimde varım. Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun. Seçimlere çok zaman var. Mevcutta bir muhtar var. Onun gıyabında da ayıp olmasın diyoruz. Yani, yani ben sonucu itibariyle benim politikam e, şeyin gelmek, toplumun gelmek gibi toplumdan katkı almak.
Yok. E,
Muhtarlarımız hep değerlidir. Toplum kimi seçerse bizim muhtarımızdır. Bu anlamda şey yapmak istemiyorum. Yani Zeynep de bu konuda biraz şeyde tutmaya çalışıyorum.
yok yok.
Yok sana bir şey demek yok mu?
Zeynep'ten bir şey istemiyorum.
<laughs>
Yani arkadaşlar bakın yanlış anlaşılma olmasın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Basın burada bak. Basın çekiyor her şeyi.
<laughs>
Başkanım o divan
Basın kayıt altında.
Ben
başkanlığı istiyor.
Evet.
buranın delegesiyim yani aynı zamanda.
Kahramanmaraş Dernek, Kahramanmaraş Dernek Başkanımıza tekrar ikinci sefer.
Yani Necati Kalem dememe gerek yok, tanımayan da yok zaten.
Eyvallah siz gel.
Öncelikle Zeytinburnu Kahramanmaraşlar Derneği'ni Zeydef çatısı altına oy birliğiyle kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Biz de her zaman ülkemizde olduğu gibi Zeytinburnu'nda da birlik ve beraberlikte, kardeşlikte yanayız. Bu amaçla şeylerden faaliyetlerimize devam ediyoruz. Dernekler Federasyonu'na bizim derneğimizin kuruluş amacı ve faaliyet alanları genelde yapıyoruz. Teşekkür ediyorum herkese ayrı ayrı.
Evet. Buyurun. Taner abi.
Ben üye değil miyim? Ben de
O da yok. Sinan, o zaman Sinan'dan devam ediyoruz.
İsmim Sinan Varlı.
Ama tanımayan varsa tanıttırayım kendimi. Tanımayan varsa.
Yok, herkes tanıyor. Buyur Sinan, buyur.
Kışlaköy Dernekleri Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, burada olmak güzel. Ee, tekrardan oyladığınız için, bizi aranıza aldığınız için teşekkür ediyorum. Dernek işi gönül işidir.
Aynen.
Ee, gönlümüz her zaman var burada. Allah razı olsun.
Evet, abi tanıyalım.
Ben Metin Kalkan, Kışla Köyleri Derneği'ndenim.
Metin abi hoş geldin.
İşinizde bulunmaktan mutluluk duyuyorum.
Allah razı olsun. Daha da yakında daha iyi tanışacağız inşallah.
Özür diliyorum. İnsanlar ne iş yaptığımızı şey yaparsak da birbirimizi tanımak daha güzel olur diye düşünüyorum.
Abim ben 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 Zeytinburnu'nda nakliyecilik sektöründe çalışıyorum.
Hepimiz olarak söylüyorum. Birbirimize yardımcı olabiliriz.
Sinan Bey'le beraberiz zaten.
Evet. Sinan zaten varlı yapının sahibi.
Ben e, Demirciler Sitesi onuncu yolda inşaat malzemeleri firmam var.
Demirciler Sitesi Evet.
Öyle.
Teşekkür ediyorum. Evet Yaşar Başkanım.
Yaşar Kuş, Çorum Zeytinburnu Çorumlar Dernek Başkanıyım.
Çorum.
Ee, ailemize katılan yeni derneklerimize hayırlı olsun. Allah utandırmasın. İnşallah birlikte daha güzel faaliyetlerde bulunmak nasip olur.
İnşallah.
Ee, başkanım, tüzükle ilgili de hani değiştirilecek maddelerimiz var ya. İşte bunların eskisi nedir, yenisini değiştiriyoruz.
Onların hepsini açıklayacağız.
O sıkıntılar hani neden değişiklik gerekiyor?
Şöyle, e,
Şimdi, şimdi özür dilerim. Ben tüzükte kendi tüzüğümüzde bir de kendi bizim Osmancıklar Federasyonu tüzüğüyle ilgili çok uğraştığım için, çok başım <laughs> ağrıdığı için oradan biliyorum. Soruları e, gelecektir.
zaten şöyle onu söyleyeyim. Eski hali ve yeni hali yapacağız o konuda.
Tamam. Evet.
Eski halini ve yeni halini biz karşılaştırma yapacağız. Bu konuda ihtiyaç olan maddeleri, yani topyekun elden geçeceğiz. Yani tüzük kongresi bir kere yapıldı, bir daha bu işle uğraşmayacağız. Bir tane Zeydef'in bir tane bu işin e, enerjisini tüketmeye müsaade etmeyeceğiz.
Kesin.
Yani şimdi burada Zeydef'te eksik olan mesela meclis çatısı diyoruz. Bu Zeydef'in buradaki tüzüğünde yok. Gençlik kolları diyoruz. Gençlik kollarının yapısının nasıl oluşacağıyla alakalı tüzükte bir madde yok. Tamam, gençlik kollarını komisyon olarak şu anda atayacağız. Ancak bundan sonraki süreçte belki gençlikte iyi bir enerji alabilirsek, oralarını söylemiyorum. Gençler kendi arasında bir de yani Yani başkanlık yarışı gibi demeyeyim de ona benzer bir şeye de sokacağız. Yani e, onun için de gençlerden verim alabilmek için buranın bir heyecanlı olması lazım. O heyecanı vermemiz için de tüzükte eli rahat olması lazım. E, onun dışında dediğim gibi bu, bu iki dönem muhabbeti vardı biliyorsunuz, çok tartışmalı muhabbet. Onu tek döneme düşüreceğiz. Muhtemelen yani bu komisyonda bunu tartışacağız. E, bakacağız neyin uygun olduğunu. Ondan sonraki süreçte size de bilgiyi vereceğiz.
Şimdi başkanım
Ama tüzüğün son halini hep birlikte eski hali ve yeni hali olarak burada bir tartışacağız, bakacağız.
yani şimdi tüzük değişikliğine zaten e, eski madde ve yeni madde olarak yazılıyor. Burada problemimiz yok. Benim derdim şu. Yani şimdi biz bugün bu görevlerdeyiz. Yarın bırakacağız. Başkaları gelecek. Tekrar tüzüğü eline aldığında hani bu iki maddenin bununla bunun değişikliği bir paragraf olarak bu, bu, bu sebeplerden dolayı buna ihtiyaç olsun istedim.
Tamam, şey yapalım, tecrübe olarak atalım, sen de komisyon alalım.
Destek hani katkı sun, katkı sunayım diyor ben.
Yok ben <laughs>
Buyurun, tamam.
Hayır, tecrübenden kaynaklı te- katkı
Komisyon alalım seni.
sıkıntı yok.
sunabilirsin.
Yani buradaki yapacağımız iş Zeybek'e ilme kattıracak bir iş.
Ben elimden geldiğince evet.
Ya yapılacak iş. Artı, artı yani buradaki yani iki dönemdir devlet başkanlığı yapan bir e, şahıs olarak da şunu söyleyeyim. Aksaklıkların bazı noktalarını biliyorum. E, bu noktalarda zaten hepimiz var, biz komisyon oluştursak da zaten siz de bu işi paylaşacağız. Yani biz bunu gizli saklı yapacağımız bir iş değil.
Yani hepimiz
Ancak zaman zaman bir araya geleceğiz. Mustafa Başkan'la da görüştüm. E, Mustafa Başkan da avukat olarak hem o, o konuyu gözlemleyecek. O da biliyor bazı aksaklıkları daha iyi şekilde biliyor.
teknik olarak.
Hem de bir avukat olması bize bir artı katacak. Yine Türkan Hanım yine eğitimiyle, donanımıyla bu konuda bize katkı sağlayacağına inanıyorum. Hem kadın kolları olarak burada kadın kollarıyla alakalı, yapısıyla alakalı tüzükte madde ekleyeceğiz. Burada var ama biz onu belki Türkan Hanım şöyle de bir şey yapabiliriz. Okuduğumuz zaman zaten çıkacak ortaya. Yani burada çok detaylandırmak istemiyorum zaman öldürmek için.
Başkanım.
Ama bunu son bir kez yapıp e, bitirmek lazım.
Gönlümden geçen şu başkanım. Biz öyle bir tüzük yapalım ki bundan sonra kurulacak federasyonlar ya da işte değişiklik yapılacak federasyonlar gelsin bizden alsın.
Aynen öyle olacak.
O noktaya koyalım.
Aynen ben de onu yapıyorum.
Derdim o.
Örnek bir şey olacak.
Heh.
S T K'lar içerisinde örnek bir tüzük yapıyoruz. Bak meclis olur.
Başkandan bu konuda destek alalım. Ama
Yok, ben onu arada çağırırız. Onu fikrini alırız.
Başkanın bu konuda demek ağzı çok ama tecrübeli yani.
Sıkıntı yok. Yaşar Başkan sen de ekleyebiliriz buraya. Şöyle söyleyeyim. Mesela e, bir sivil toplum kuruluşunun meclis çatısını oluşturmasını mesela e, ben bir iki yerden örnek olarak gözlemledim. Tüzük maddesini nasıl ekleyebiliriz? Özel bir toplantı. Olmak isteyenleri alırız. E, ama biz bunu güzel bir çalışma yapacağız Allah'ın izniyle. Bu anlamda bunun e, son halini verip artık gerekli görülmediği hallerde e, bunu bir daha kimse ellemesin yani. Bu şey olmasın.
Peki küçük bir şey daha sorabilirim. Seçim geliyor ya. Şimdi seçime bu uyarlansın diye mi?
Tabii tabii. Önce tüzük kongresi yapacağız.
Heh.
Ondan sonraki seçimde de bunu uyarlanacak. Yoksa ki öbür türlü zaten e, bunu böyle yapmamızın nedeni de o.
Çünkü <laughs> yoksa seçimde orada problem olacaktı da o yüzden sordum.
o onun için yoksa zaman sıkışıyor. Zaman sıkışıyor. on ikinci ayda kongre yapacağız. Kongreden önce bunu ayarlamış olmamız lazım, bitirmiş olmamız lazım. Onun e, dernekler masasına da tabii bu konuyu görüşeceğiz. E, detaylandıracağız. Bunu fazla zaman öldürmeyelim bu konuda. Evet, devam ediyoruz. Fazıl Ahmet Sönmez Başkanımız.
Adım Fazıl Ahmet Sönmez. Uluslararası Afganistan Türkleri Derneği Başkanıyım.
yayınlamayayım.
Aynı zamanda içlerinizde sadece bir <laughs> şey olan benim yani.
Bizim derneğimiz zaten doksan dokuzda kurulan bir dernek. Ben kendim seksen ikide Türkiye'ye geri döndüm, Türk vatandaşıyım. Burada tekstille uğraşıyorum. Ama e, Zeydef çatısı altında e, bir de biz Avrasya Federasyonu'nda da orada da e, üyeyiz. Ama buradaki sıcaklığı hiçbir yerden alamıyoruz. Şimdi buradaki e, tüm dernek başkanlarımız gerçekten herkes yani e, çok samimi. Bu sebepten e, yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldin diyoruz.
Teşekkür ederim.
Razı olsun.
Eyvallah. Evet.
Ergin Aksan, e,
Muhtarım eyvallah.
Eyvallah.
<laughs>
Buyurun.
e, Sayın Başkanım Ergin Aksan, Zeytinburnu İş Adamları Dernek Başkan Yardımcısıyım. Nazir Başkanımın hepinize selamları vardı. Babasının ölümünün yıl dönümünden dolayı bugün mevlüt düzenliyorlardı.
Onu bilmiyorum.
Ondan dolayı dernek adına ben katılım sağladım. E, hepinize çok selamlar vardı.
Sağ olun. Selam.
Zeydef ailesine, yeni katılan dernek başkanlarına hoş geldiniz diyorum.
Sene oldu.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, federasyonumuzun, e, derneğimizin, Elazığ Derneği ne ihtiyacı varsa her zaman hazırız başkanım.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Evet.
Muhtarım ara ara böyle alkış sesleri bir düşüyor bir kalkıyor. Ne, ne?
Dil, Dilmankaya konuşursa daha çok olacak.
Ee,
Niye?
<laughs>
Yani şey çok, Mardinliler çok orada.
Evet.
Adamına göre abi. Dilmankaya Mardinler Dernek Başkanı. Ee, Zeydef ailesine geldiğiniz için hepinizi tek tek tebrik ediyorum abiler. Ee, Allah'ın izniyle yakın zamanda hep birlikte e, Türkiye'nin seksen bir ilini inşallah Zeytinburnu'ndaki Zeydef ailesine katmayı e, hep birlikte görürüz.
Evet. İnşallah. İnşallah.
E, bu anlamda da desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize sonsuz saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Evet. Arif Başkanım buyurun.
Hayırlı akşamlar. Zeydef aile gerçekten Zeytinburnu'na renk katacağına ben inanıyorum. Zaten renkli bir derneğimiz var. Pandeminin verdiği soğuk işler yapacağımızı baş
İnşallah Allah razı olsun.
Ramazan bayramından sonra bir, bir yerde bir hep beraber böyle ailelerimize bir piknik organizasyonu yapalım diyor. İsterseniz kabul ederseniz uygun olur bence de.
üç senedir yapmıyoruz çünkü.
Evet, üç senedir yapmıyoruz. Biz bunu bir iki yıl yaptık. Hatta bir tanesini güleşler, müleşler falan e, öyle şeyler organize ettik. Ama e, bununla ilgili bir istişare yaparız.
İstişare ederiz ya.
Çok güzel oldu.
Arif abi bir dahaki toplantıya onu şey yapalım.
İstişare yapalım Arif abi.
Ha.
Hatta yani.
E, bunun dışında